Baharı görmeden nazar erdim Açmadan soluyor sensiz çiçekler Her akşam güneşin battığı yerde Uçkırıp ağlıyor sensiz geceler Her akşam güneşin battığı yerde Benimle ağlıyor sensiz geceler Mektuplar resimler soldu elimde O eski şarkımız kaldı dilimde Gelirsin diyerek günün birinde benimle bekliyor seni geceler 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 garip geceler ağlatır inletir beni geceler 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 sensiz geceler ağlatır kahreder beni geceler Hani ya nerede beyaz evimiz Hani ya bahçemiz çiçeklerimiz Bu hayat yaşanmaz inan ki sensiz Benimle ağlıyor sensiz geceler Bu hayat yaşanmaz inan ki sensiz Benimle ağlıyor sensiz geceler Mektuplar resimler soldu elimde O eski şarkımı günün birinde! Benimle bekliyor seni geceler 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 gariptir geceler Ağlatır illetir beni geceler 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 sensiz geceler Ağlatır ahreder beni geceler.